Cengiz, hiç düşündün mü ben seni niye bütün işlerin başına getirdim? Sen bana bir söz vermiştin hani, hatırladın mı? Benim bir sorunum vardı. Onu sen halledecektin.
Ha, o yüzden buradayım.
Hmm. Ne manada?
Ee, güvenlik. Güvenlik işlerine Temmuz bakıyordu. Onu kuvvetlendirmenin bir yolunu bulalım.
Mesela?
Ee, bu ev, gideceğin her yer. Bunun üzerine detaylı bir çalışma yapalım ister misin?
İstemem. Ben artık sahaya indim arkadaşım. Herkes beni perdenin arkasında bilir ama ben perdenin önüne geçmeyi de bilirim.
Ne yaptın sen?
Ezel'in peşinde artık sadece ben varım. Ezel'i öldürmenin ne kadar kolay bir şey olduğunu unutmuşum ben. Hele katilin kaybedecek hiçbir şeyi yoksa. Bir gün atlar, iki gün atlar, on gün atlar. Ama sonunda bir gün rastgele bir yerde tutturur. Ben hislerimi fazla katmışım işin içine. Plan yapayım derken işin gerçeğini unutmuşum.
Neymiş o?
Benim herkesi ama herkesi katil edecek kadar param var. İşte bu. Bu iş şeyden önce bitecek.
Efendim, sizi güvenli odaya alalım.
Ne oldu ki?
Çevre alarmları çalışıyor.
Alarmları.
Hepsi. Bir yanlışlık vardır ama yine de alın sizi.
Beni korkutmaya çalışıyor. Çocukça şeyler işte.
Şahin birden çevreye. Bir numara içeride. Tekrar ediyorum. Bir num... Şahin birden çevre, duyuyor musun?
Ne oluyor ya?
Bir şey oldu yok Cengiz, bir sus. Yok kimse. Boşuna.
Susun! Çalıştı işte. Bir şey yok, elektrikler falan.
Konuşmamız yarım kalmıştı. Beni korkutmak için bin kişiye ihtiyacım var.
Ne oluyor? Bir şey yap.
Çevre, duyuyor musun?
Bir farkımız daha varmış seninle Kenan.
Çevre.
Benim seni korkutmak için bin adamı sokağa salmaya ihtiyacım yok. Dayıdan hiç mi ders almadın?
Susturun şunu.
Benim tüm ihtiyacım bir kişi. Tek bir kişi. Senin evinde, senin yakınında, seni arkandan bıçaklayacak bir kişi. Ne dersin? Sen paranla bin adamı katil edebiliyorsun. Sence ben tek bir katil bulabilir miyim?
Çıkın dışarı. Dışarı!
Kenan!
Dışarı! Çık dışarı. Çık dışarı! Yeter! Yeter!
Aldığım yerin detaylarını getiriyorum.
İskender getir.
Ezel, ortadan kaybolduğun zaman bu işe hazırlanıyordun değil mi? Sırada ne var?
Son oyunumuz Ali abi.